Küba'da bir tane belgeselde görmüştüm. Ambargo olduğu için hala böyle klasik arabalarla falan gidiyorlar iki binlerde.
Ama ne güzel arabalar.
Aynen.
Gördüm.
Bir de biralar meyve suyu kutusu gibi kutularda oluyormuş.
Oo.
<laughs> Yumuş.
Abi şeyi ama yani ekonomi için iyi bir şey. Çok içiyorlar zaten.
Hı, aynen. Bence win-win ya.
İyi bir şey bence. Aynen öyle. Hı, Küba için en önemli, Küba'nın gelişmesindeki en önemli şey şu an benim bildiğim kadarıyla kanser ilacı.
Hı, sağlık tu- turizmi var orada değil mi? Öyle biliyorum ben de.
Aynen öyle ve bir euroya, euro değil dolar olabilir. Bir ama birim, bir birim paraya satıyorlar bunu.
Peso.
Ve ben çok duyuyorum yani Küba'ya tedavi olmaya giden.
Küba'nın evet sağlık sisteminin iyi olduğunu ben de duydum. Çünkü sosyal devleti biraz benimsiyorlar ya.
Evet,
Yani herkese eşit sağlık hakları sunmaya gayret ediyorlarmış.
kesin.
Bu